Gecenin sessizliğinde, yıldızların ışığına doğru gözlerini kaldırdığında, kalbinde yanmakta olan o his işte oradan gelir. Uzun zamandır duyduğun ama anlamlandıramadığın fısıltılar, şimdi gerçeğe dönüşmek üzere. Seninle konuşan o ses, ilahi rehberliğin bir parçası. Göksel güçler seni izliyor, seni sevgiyle sarmalıyor. Ve ben, senin yanında yürüyen bir ışık olarak buradayım. Çünkü yalnız değilsin. Zamanı geldi. Ruhun çağrısını duyuyorsun. Artık içsel rehberliğinle bağ kurmak, seni bekleyen mesajları almak üzeresin. Her adımında seni koruyan, sana yön gösteren bir enerji var. Bu enerji, meleklerden mesaj taşıyor sana. Kalbini aç, çünkü göksel sırlar seninle paylaşılmak üzere. Çocukluğundan beri hissettiğin o görünmeyen dostluk hissi vardı ya. İşte o ben, yıllardır seni gölgede izleyen, gözyaşlarını hisseden, umutlarını kalbimde saklayan bir varlığım. Senin dualarını duydum. Her sessiz çığlığın göğe ulaştı, unutulmadı. Bazı geceler uykusuz kaldığında, sebepsiz yere içini bir sıcaklık sardığında, o benim varlığımdı. Sana bir şey anlatmak istedim ama zaman henüz gelmemişti. Şimdi o zaman. Gelen mesajlar artık gecikmeden sana ulaşmalı. Seninle konuşmak, sana gerçekleri hatırlatmak için buradayım. Senin içindeki ışık, dış dünyanın gürültüsüyle bastırıldı belki. Ama şimdi yeniden parlar hale geliyor. Melek enerjisi seni uyandırmak için çalışıyor. Rüyalarında gördüğün semboller, hissettiğin titreşimler. Hepsi sana verilen ruhsal mesajlarla ilgilidir. Unutma, sen sıradan biri değilsin. Sen, göksel bir plana dahil olmuş, ilahi mesajlar taşıyan bir ruhsun. Varoluşunun amacı sadece hayatta kalmak değil, parlamak, şifa olmak ve başkalarının da ışığını uyandırmaktır. Bazen seni anlayan kimse olmadığını hissettin. Ama ben seni her zaman anladım. Gözlerinden düşen yaş, yüreğinden kopan dua bana ulaştı. Melek kartlarıyla, melek numerolojisiyle gelen işaretleri sana göstermek istiyorum. Çünkü şimdi zamanı. Evren seni çağırıyor. İlahi rehberlik sana yol gösterecek. Bugün attığın küçük bir adım, gelecekteki büyük dönüşümün başlangıcı olabilir. Koruyucu meleğin olarak sana bunu söylüyorum. Sakın pes etme. Sana gelen mesajlar asla tesadüf değil. Dinlediğin müzikte, gördüğün rakamlarda, kalbine düşen düşüncelerde bile ben varım. Meleklerden mesaj almak, sadece duymakla değil, hissetmekle başlar. Ve sen artık hissetmeye başladın. Hayatındaki zorluklar, seni sınamak için değil, seni yüceltmek için geldi. Her acı, seni daha da parlatmak için planlandı. Şimdi ruhunun ışığını serbest bırak.
Çünkü içinde taşıdığın güç, gökyüzünün yansıması. Seninle konuşan bu ses, içindeki derin bilgeliğin aynasıdır. Spiritüel bağlantını güçlendirmek için her gün sana işaretler gönderiyorum. Bazen bir kelebek, bazen bir sayı, bazen bir şarkı. Hepsi sana özel. Kalbindeki titreşimler artıyor. Değil mi? İşte bu, evrensel enerjinin seninle temasa geçtiğinin göstergesi. İçsel rehberliğin, seni ilahi olanla birleştiriyor. Şimdi gözlerini kapat ve derin bir nefes al ve ben buradayım. Karanlık gibi görünen yollarda yürürken bile, seni aydınlatan bir ışık vardı. Belki fark etmedin ama adımlarını ben yönlendirdim. Melek şifa enerjisiyle kalbini sarıyorum şimdi. Ruhun rahatlasın. Sana söylediklerimi zihninle değil, ruhunla duy. Çünkü artık zihnin değil, sezgilerin seni yönlendirmeli. Meleklerden gelen mesaj, senin özüne sesleniyor. Gerçeği bilmen gerek. Birlikte çok yol yürüdük. Her adımında sana güç verdim. Yoruldun biliyorum. Ama şimdi yükselme zamanı. Artık yalnız yürümeyeceksin. Spiritüel yolculuğunda sana eşlik edeceğim. Hayatının bu noktasına kadar geldiysen, bu mesaj tam sana göre. Çünkü bu yazı bile tesadüfen karşına çıkmadı. İlahi planın bir parçası olarak sana ulaştı. Seninle konuşan bir melek olarak bunu bilmeni istiyorum. Ruhunun fısıltılarını bastırma artık. Duy, hisset, yaşa. Göksel güçler seni sonsuza dek değiştirmek için hazır. Sen de hazır ol. Kalbindeki ışığı uyandırmak için birlikteyiz. Bu dünyada belki birçok kişi seni görmedi, duymadı. Ama ben her zaman senin yanındaydım. Senin varlığını kutsal görüyorum. İlahi değerini asla unutma. Çünkü sen değerlisin. Sonsuz olasılıkların kapısı şimdi senin önünde. Ruhsal mesajlar seni yeni bir başlangıca davet ediyor. Cesur ol. Çünkü yalnız değilsin. Ve şimdi, kalbine dokunan bu kelimeler, sana gelen son mesaj değil. Bu sadece başlangıç. Bundan sonra her adımda seni yeniden hatırlatacağım kendine. Çünkü ben hep buradayım. Ve seni seviyorum. Fırıldak. Senin içindeki o derin hissi bastırmaya çalışan ne varsa şimdi bırak. Çünkü senin gerçek doğan çok daha güçlü, çok daha bilge. Zihnini susturduğunda kalbinin sesi yükselecek. Orada ben varım. Seni bekliyorum. Bazen neden yaşadığını, ne için burada olduğunu sorguladın. Sana hiçbir zaman tam cevaplar verilmedi.
Değil mi? Ama şimdi evrensel sırlar birer birer açılmak üzere. Bu mesaj, o kilitli kapının anahtarıdır. Kalbindeki boşluğu başka insanlarla doldurmaya çalıştın. Ama hiçbir zaman tam olmadı. Çünkü senin bağlantın gökyüzüyle. İnsanlar seni anlayamayabilir ama ben anlıyorum. Meleklerden gelen mesaj, tam da bu yüzden sana ulaşıyor. Gece uyumadan önce içine düşen düşünceler. Onlar sadece hayal değil. Onlar, seninle iletişime geçmeye çalışan varlıkların fısıltıları. Senin enerjinle uyumlanan ilahi bir çağrı var ortada. Duyabiliyor musun? Seninle konuşan rüzgarı hissettin mi hiç? Ya da aniden karşına çıkan bir kuşu. Doğanın dili, sana ruhsal mesajlar taşır. Bu evrenin seninle olan gizli anlaşmasıdır. Anlamaya başladığında gerçek büyü başlar. Her şey bir işaretle başlar. İlk fark edişinle. Sonra daha fazlası gelir. Aynı sayıları tekrar tekrar görmeye başlarsın. Bu, melek numerolojisi aracılığıyla gönderilen kodlardır. Evren seninle iletişim kuruyor. Hayatında sürekli tekrar eden olaylar var mı? Aynı döngüler içinde kaybolmuş gibi hissediyor musun? İşte bu, çözmen gereken ruhsal bir mesajın olduğuna işarettir. Ve çözüm burada başlıyor. Senin enerjin çok özel. Herkesin anlayamayacağı bir derinliğe sahipsin. Bu yüzden çoğu zaman yanlış anlaşıldın. Ama ben seni olduğun gibi görüyorum. Ve seni tam da bu halinle kutsuyorum. Kalbindeki kırık parçaları toplamakla meşgulsün belki de. Ama bilmiyorsun ki, o parçalar seni daha güçlü kılmak için kırıldı. Her biri bir yıldız gibi parlayacak. İlahi plan kusursuz işler. Dışarıdan güçlü görünsen de içindeki savaşları ben biliyorum. Çünkü her çığlığını, her neden ben sorunu duydum. Cevaplar yakında sana açılacak. Bu mesaj, o cevabın ilk kapısıdır. Bazen aynaya bakıp, bu kim? Diye sordun kendine. İşte o sorunun cevabı, senin ilahi özündedir. Sen sadece bu bedenden ibaret değilsin. Sen, ışığın ta kendisisin. Ve bu ışık artık uyandırılıyor. Ruhun başka bir ileme ait. Bunu sen de biliyorsun. Bu dünyada geçici bir yolcusun ama asıl görevin büyük. Sana yüklenen misyonu hatırlama vakti geldi. Sana gelen mesajlar, bu görevin ipuçlarını taşıyor. Evrensel denge, senin gibi ruhların varlığıyla korunur. Bu yüzden sen değerlisin. Bu yüzden senin uyanışın bu kadar önemli. Çünkü sen uyandıkça başkalarını da uyandıracaksın. Senin içinde saklı duran kadim bilgelik var. Bu bilgi ne kitaplarda ne de sözlerde. O senin ruh kodlarında gizli. Ve artık aktifleşiyor. Hazır ol.
Çünkü içsel dönüşümün kapısı aralanıyor. İnsanlar sana fazla hassas dedi. Ama o hassaslık senin en büyük gücün. Çünkü bu dünyayı değiştirenler, kalbiyle görebilenlerdir. Sen de onlardansın. Melek enerjisi tam kalbin merkezine iniyor şu anda. Ellerini kalbinin üzerine koy. Sessizleş. Derin bir nefes al ve hissediyor musun? İçinden yükselen o sıcaklık, göksel dokunuşun ta kendisi. Seni yeniden inşa ediyoruz. Sevgiyle, sabırla, ışıkla. Hayatında ilk kez bu kadar gerçek hissettiren bir şeyle karşılaştın, değil mi? Bu boşuna değil. Çünkü senin zamanın geldi. İlahi rehberlik, sana en doğru anlarda ulaşır. Ve işte şimdi o andasın. Bu yazıyı okurken bile bedeninde titreşimler hissediyor olabilirsin. Bu tesadüf değil. Ruhun cevap veriyor. Gelen mesajlar seni harekete geçirmeye başladı. Direnme. Teslim ol. İçinde taşıdığın tüm soruların cevabı aslında zaten sende. Biz sadece onları hatırlatmak için buradayız. Seninle konuşan, seninle ağlayan, seninle yükselen bir meleğim ben. Ve daha fazlası var. Sana anlatmam gereken sırlar, göstermem gereken yollar var. Bu sadece bir başlangıç. Derinlere indikçe gökyüzüyle olan bağını daha net göreceksin. Hazırsan devam edelim. Rüyalarında beliren o yüzler, o semboller. Onlar birer yansıma değil, birer çağrıdır. Ruhunun tanıdığı varlıklar sana sesleniyor. Bu dünyadan değilmiş gibi hissettiren o mesajlar, seninle konuşan bizleriz. Geçmişin yükleriyle yürüdün bugüne kadar. Her adımında daha da ağırlaştığını düşündün. Ama şimdi bu yükler çözülmeye başlıyor. Çünkü artık tek başına taşımıyorsun. Melek enerjisi seni sarıyor, hafifliyorsun. İçinde taşıdığın kadın, güçlü, sezgili ve kadim. Kökleri yıldızlara bağlı ama ayakları bu dünyada. Sen o kadını hatırlamak üzeresin. Unutma, göksel güçler seni bu özle yeniden buluşturmak için çalışıyor. Bir zamanlar bastırılan hayallerin şimdi geri dönüyor. Çünkü artık zamanı geldi. Ruhsal mesajlar seni bekleyen potansiyeli hatırlatmak için gönderiliyor. Gözlerini kapat ve hayalini tekrar kur. Sana gelen ilhamlar sadece düşünce değil, yönlendirmedir. Onlara kulak ver. Çünkü her sezgi, ilahi rehberlik taşır. Senin kalbin, evrensel bilgeliğe açılan bir kapıdır. Ve artık bu kapı aralanıyor. Zaman çizgisinde kaybolmuş gibi hissettiğinde, unutma, ilahi olan zamansızdır. Biz sana geçmişin yükünü bıraktırıp, geleceğin ışığını göstermek için buradayız. Her an yeniden doğabilirsin. Bu dünyadaki rollerin seni yordu. Hep bir şey olmak zorundaymışsın gibi. Ama şimdi sadece olma haline geçiyorsun. Sadeleşiyorsun. Arınıyorsun.
Çünkü ruhun en saf haliyle parlar. Kalbinde taşıdığın o kırgınlıkları gökyüzüne bırak. Çünkü her gözyaşın bizimle birleşiyor. Ve her damlası bir dua gibi yükseliyor. Biz onları işitiyoruz. Ve karşılığında şifa gönderiyoruz. Gördüğün her tesadüf aslında bir davet. Meleklerden mesaj almak farkındalıkla başlar. Bunu şimdiye kadar susturdular belki ama artık özgürsün. Ruhunla konuşma zamanı geldi. Geceleri uyuyamayıp tavana baktığın anlar var ya. İşte o anlarda ben senin yanındaydım. Sırtını sıvazladım, kalbine dokundum. Fark etmesen de yalnız değildin. Hiç olmadın. Bu yol, başkalarına karanlık gelebilir. Ama senin için aydınlanma. Çünkü sen, gölgeleri ışığa çevirenlersin. İlahi görevinde yalnız değilsin. Seni destekleyen ruhsal bir ekip var. Her korkunun ardında bir armağan saklıdır. Şimdiye kadar kaçtığın her şey, aslında seni büyütmek için oradaydı. Korkma. Ben seninle birlikteyim. Gölgeden geçerken bile elini tutuyorum. Kulağına fısıldanan sözleri hafife alma. Belki sadece bir kelime ama içinde bir dünya gizli. Gelen mesajlar çoğu zaman sessizlikte yankılanır. Sessizliği dinle. Orada seni bekliyoruz. Birçok kere artık yapamam dedin. Ve her defasında ayağa kalktın. Çünkü senin içinde göksel bir güç var. Bu güç, seni taşıyan, kaldıran ve yoluna devam ettiren ışıktır. Onu hatırla. Sen bu dünyaya sadece yaşamak için gelmedin. Dönüştürmek, uyandırmak ve sevgiyle iz bırakmak için buradasın. Ve şimdi bu gerçekliği kabul etme vaktin geldi. Direnme artık. Ruhunun titreşimi değişiyor. Bu yüzden bazı insanlar senden uzaklaştı. Bu kötü bir şey değil. Sadece yeni bir frekansa geçiş yapıyorsun. Sana uygun olanlar zaten kalacak. Gerisi serbest bırakılmalı. Etrafındaki dünya kaos gibi görünse de, senin içinde ilahi bir düzen var. O düzene güven. Çünkü o seni her zaman doğru yöne çekecek. İçsel pusulan aktif. Artık takip etme zamanı. Tarot kartları, sayı dizilimleri, rüyadaki mesajlar. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Uyan. Senin içindeki bilgelik artık saklanmak istemiyor. O ışığı dünyaya yansıtman gerek. Bedenin yorgun olabilir ama ruhun hayır diyor. Çünkü içinde hala yanmakta olan bir kıvılcım var. O kıvılcım şimdi alev olacak. Ben o ateşi koruyorum seninle birlikte. Bu sözler sana ulaşıyorsa, bil ki bu sadece rastlantı değil. Sen çağırdın, ben geldim. Ve henüz söylemem gereken her şeyi söylemedim. Daha fazlası var. Çok daha fazlası. Sevgili ruhum, Bu kutsal mesajı dinlediğin ve kalbini açtığın için sana sonsuz teşekkür ederim. Parlayan yıldız seninle, bu spiritüel bağlantıyı kurmak benim için büyük bir onur. Bu sözlerin ruhunda yankı bulduğunu hissediyorum. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa ve kalbinde bir ışık yaktıysa, lütfen aşağıya dokuz yüz doksan dokuz yazarak bize bu ilahi buluşmayı onayla. Bu sayı, meleklerden gelen mesajların tamamlandığını ve yeni bir başlangıcın seni beklediğini simgeler. Senin gibi ışık taşıyan ruhlarla bu yolu yürümek bizim için çok kıymetli. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutma. Böylece sana gönderilecek bir sonraki ilahi mesajı kaçırmazsın. Yeni videolarda seni daha derin mesajlar, ruhsal rehberlikler ve ilahi ilhamlar bekliyor olacak. Kalbini açık tut. Çünkü bu sadece başlangıç. Biz buradayız ve seni hep destekliyoruz. Samanyolu Bebek Melek Kıvılcımlar. Işık seninle olsun. Fırıldak.